Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Fonksiyon çeşitlerinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sabit fonksiyonla başlayalım. A'dan B'ye tanımlı bir f fonksiyonunun tanım kümesindeki tüm elemanlar değer kümesinde yalnız bir elemanla eşleşiyorsa, bakın tanım kümesindeki bütün elemanlar değer kümesinden yalnız bir elemanla eşleşiyorsa f fonksiyonuna sabit fonksiyon denir. Sabit fonksiyonların grafikleri böyle doğru şeklindedir. X eksenine paralel şekilde y eşittir c doğrusu şeklindedir. C eleman B olmak üzere her x eleman A için fx eşittir c şeklinde sabit fonksiyonları gösteriyoruz. Yani eşitliğin bu tarafında böyle tabir edebiliriz. Eşitliğin bu tarafında x'li bir ifade kesinlikle olmayacak. Demiş ki f fonksiyonu sabit fonksiyon olduğuna göre f bir artı f iki artı f üç toplamının değeri nedir? Bakın dedik ki bu bir sabit fonksiyonsa eşitliğin bu tarafında x'li ifadeler olmamalı. O zaman bu x'leri yok etmek için bunları sıfıra eşitliyoruz. A eksi b eksi dört sıfıra eşitse a eksi b dörde eşittir. B eksi üç sıfıra eşitse b de üçe eşittir. Yukarıdaki denklemde b yerine üç yazarsam bu ifade a eksi üç eşittir dört olur. Eksi üçü attım öbür tarafa. A'yı da buradan ne buluyoruz? yedi buluyoruz. Şimdi A'yı ve B'yi yerine yazdığımda fx fonksiyonunu, bakın şunlar zaten gidecek. Şunlar sıfırlanacak. A'yı ve B'yi yerine yazdığımda A artı B'yi de ne bulurum? yedi artı üçten on bulurum. Bu durumda x yerine ne yazarsanız yazın sonuç ondur. f bir de ondur. f iki de ondur. f üç de ondur. Bu üçünün toplamı otuz olur. Cevap Adana. A B C'de sıfırdan farklı reel sayılar ve eksi d bölü c sıfırdan farklı olmak üzere eğer verilen fonksiyon böyle rasyonel şekildeyse ax artı b bölü cx artı d şeklindeyse ve bunun sabit fonksiyon olduğunu söylüyorsa bu durumda a bölü c eşittir b bölü d şeklindedir. Fx sabit fonksiyonsa a bölü c eşittir b bölü d'dir dedik. Bakın demiş ki fx eşittir m eksi bir x artı dört bölü iki x eksi bir fonksiyonu sabit fonksiyon olduğuna göre m kaçtır? Ne dedik? X'lerin katsayılarına oranla m eksi bir bölü iki sabitlere oranla dört bölü eksi bir. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsam bu ne olur? Eksi m artı bir eşittir dört kere iki sekiz. sekizi bu tarafa, eksi m'yi bu tarafa alırsam m eşittir bir eksi sekizden eksi yedi buluruz. Gayet basit. Evet, birim fonksiyona geldik. A'dan A'ya tanımlı bir f fonksiyonunda her x eleman A için fx eşittir x oluyorsa, fx eşittir x oluyorsa parantez içindekini olduğu gibi dışarı atıyorsa f fonksiyonuna birim fonksiyon denir. Birim fonksiyonun içi dışı aynıdır. Yani parantezin içinde ne yazıyorsa birim fonksiyon dışarıya onu atıyor.
Bu şekilde tanımlanıyor. Eğer fx eşittir x şeklindeyse bu birim fonksiyon bu şekilde gösterildiyse birim fonksiyonun grafiği birinci açıortay doğrusudur. Y eşittir x grafiğidir deriz. Bakalım sorusuna. Bakın demiş ki f fonksiyonu birim fonksiyon, g fonksiyonu sabit fonksiyondur. G fonksiyonu sabit fonksiyonsa ne demiştik? Gx eşittir c tipinde bir şeydir. F fonksiyonu da birim fonksiyonsa dedik ya, parantez içinde ne yazıyorsa onu o şekilde dışarı atar. O zaman f g dört artı ikiyi f fonksiyonu birim fonksiyon olduğu için g dört artı iki şeklinde dışarıya atar. Eşittir on iki. ikiyi bu tarafa atarsam g dördü ne bulurum? G dördü on bulurum. Bakın burada G dört on olduğuna göre gx eşittir c dedik ya. Gx bir sabit fonksiyonsa, g fonksiyonu bir sabit fonksiyonsa g fonksiyonunda x yerine ne yazarsanız yazın sonucu ona götürecektir. Demek ki gx ondur. Şimdi burada bizden ne istiyor? G f üç. Bakın dedik ki g fonksiyonunda x yerine ne yazarsanız yazın, parantez içinde ne yazarsanız yazın sonuç ondur. F fonksiyonunda da ne demiştik? İçeridekini olduğu gibi dışarı atıyor. O zaman bu G dörde eşittir. G dört de ondu zaten. on artı ondan sonucu yirmi buluruz. f iki x artı üç fonksiyonu demiş ki fx birim fonksiyon olduğuna göre. Ne dedik? Bakın f fonksiyonu birim fonksiyonsa parantez içinde ne yazıyorsak onu olduğu gibi dışarı atar. Demek ki bu ifade iki x artı üçe eşit. Demek ki x'in katsayısı iki olmalı. Sabit de üçe eşit olmalı. Bu durumda a eksi b artı dört eşittir ikidir. A artı b de üçe eşittir. Bunu öbür tarafa atarsam a eksi b'yi eksi ikiye eşit buluruz. Buradan a artı b üç demiştik zaten. Taraf tarafa toplarsam bakın eksi b artı b gitti. iki a eşittir eksi, eksi iki artı üçten bir gelecek. Bu durumda a sayısını ne buluruz? bir bölü iki buluruz. Peki eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam a yerine bir bölü iki yazıp b'yi de bulabiliriz. Ya da eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam, eksiyle çarparsam artı a eksi a gider. Şurası b olur. B ile b'yi toplarım. iki b olur. Burası iki olur. iki ile üçü toplarım. beş olur. Her iki tarafı ikiye bölersem b'yi de buradan beş bölü iki bulurum. Bakın yanlış yaptık değil mi? Bakın şurada a artı b eksi yedi var bir de burada.
Elbette ki böyle görmezseniz bir şeyleri benim gibi yanlış yaparsınız. Bakın tekrar edelim burayı. Dedik ki f fonksiyonu birim fonksiyonsa parantez içindekini olduğu gibi dışarı atar. O zaman iki x artı üçe eşit olmalı bu. Yani x'in katsayısı iki olmalı. Sabit bakın a artı b değil ki burası. Biz bunu a artı b aldık. A artı b eksi yedi var burada. üçe eşit olmalı. Yani a eksi b artı dört eşittir iki. A artı b eksi yedi üç olmalı. Bakın dikkatli olmalısınız sorularda. Bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa alırsam bu ifade a eksi b eşittir eksi iki. Eksi yedi bu tarafa geçerse a artı b eşittir on bulunur. Bakın taraf tarafa toplarsanız yine artı b eksi b gitti. iki a eşittir sekiz. A'yı buradan ne bulursunuz? dört bulursunuz. Bakın kesirli değil, tam çıkıyor. A yerine dört yazarsam eşitliğin öbür tarafına atarsam B'yi de on eksi dörtten altı buluruz. Bu ikisinin çarpımını istiyor. dört kere altı yirmi dört olur. Arkadaşlar bakın bir daha söyleyeyim. Sorularda aman aman dikkatli olun. Benim gibi böyle en ufak bir hata yaptığınızda bakın gördünüz sonuç neler neler geldi değil mi? Yani çok farklı şeyler geldi. Onun için azami şekilde dikkat etmelisiniz. Geçtik. Doğrusal fonksiyon. Reel sayılardan reel sayılara tanımlı fx eşittir ax artı b fonksiyonuna doğrusal fonksiyon denir. Bakın doğrusal fonksiyonların formatı bu şekilde birinci derecedendir. Fx eşittir ax artı b tipindedir. Grafikleri de doğru şeklindedir. Bakın grafiklerine bakarak grafiğinden anlıyorum ki bakın doğrusal ya bu. Bu doğrusal fonksiyonlar, doğrusal fonksiyonlar orantılı olarak artarlar ya da orantılı olarak azalırlar. Formatını da unutmayacağız. Bakın ax artı b tipindedir. Birinci derecedendir. Unutmuyoruz bunu. Bakalım. Fx doğrusal fonksiyonu için f iki eşittir üç, f üç, f üç eşittir iki olduğuna göre f bir kaçtır? Bakın fx doğrusal fonksiyonsa dedi ki bunun formatı ax artı b tipinde olmalıdır. Bu durumda f iki üçe eşitse, f iki eşittir üç ise x yerine iki yazdığımızda iki a artı b eşittir üç olur. f üç eşittir iki ise x yerine üç yazdığımızda üç a artı iki, x yerine üç yazdığımızda üç a artı b iki değil. üç a artı b eşittir iki olur. Şimdi ne yapıyorum? Yukarıdakini eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayalım. Yukarıdakini eksiyle çarparsam taraf tarafa toplarsam eksi iki a artı üç a bir tane a oldu. Eksi b artı b gitti bunlar. Eksi üç artı iki eksi bir oldu. A sayısı eksi bir. A yerine eksi bir yazarsam burası eksi iki olur. Atarım öbür tarafa. B'yi de ne bulurum? beş bulurum.
Bu durumda fx fonksiyonu a'yı ve b'yi yerine yazarsam eksi x artı beş olur bakın. Biz f biri arıyoruz. Bu durumda f fonksiyonunda x gördüğüm yere bir yazarım. Eksi bir artı beşten fx fonksiyonu f biri ne bulurum? dört bulurum. Bakın burada bu tip sorularda bu tip sorularda bunu kullanabilirsiniz. Bu yaptığımız gibi yapabilirsiniz. Ama daha pratik olarak şöyle de yapabilirsiniz. f iki eşittir üç. f üç eşittir iki olarak verilmiş ya. Şimdi hani biraz önce tanımda dedim ki doğrusal fonksiyonlar orantılı olarak artar, orantılı olarak azalır. Şimdi diyorum ki ikiden üçe kaç artmış? bir artmış. Bu taraf bir artışta ne kadar azalmış? bir azalmış değil mi? üçten ikiye bir azalmış. O zaman her bir artışta bir azalır. Ya da her bir azalışta bir artar. Biz neyi arıyoruz? f biri arıyoruz. Bakın kaç azalmış? iki azalmış. O zaman her bir azalışta bir artacaksa iki azalışta da iki artmalı. iki artı ikiden f biri yine dört buluruz bakın. Böylesi çok daha pratik şuna göre. Ama bu tip sorularda uygularız bunu. Tamam, unutmayın bunu. Bu da ikinci yöntem olsun. Fx doğrusal fonksiyondur. Bakın burada bir önceki soruda yaptığımız gibi işte orantılı artar azalır. Burada maalesef onu gerçekleştiremiyoruz. Burada mecburen tanımı uygulamalıyız. Fx eşittir doğrusal fonksiyonsa ax artı b tipindedir dedik. Peki fx ax artı b tipinde ise biz ne arayacağız? Fx artı biri arayacağız önce. X gördüğümüz yere x artı bir yazıyoruz. Artı b. A'yı parantezin içine dağıttığımızda bu ifade ax artı a artı b olur. Şimdi bir de fx eksi ikiyi yazalım. Fx eksi iki. X gördüğümüz yere x eksi iki yazıyoruz. A çarpı x eksi iki artı b. A'yı parantezin içine dağıtırsam bu ax eksi iki a artı b olur. İşte bu ikisinin toplamı dört x artı dörde eşitmiş. Toplayalım ikisini. Ax ile ax'i toplarsam iki tane ax. A ile eksi iki a'yı toplarsam eksi a. B ile b'yi toplarsam iki b. İşte bu dört x artı dörde eşittir. Bakın x'in katsayısı iki a, x'in katsayısı dört. X'lerin katsayıları birbirine eşit olur. iki a eşittir dört ise a'yı buradan ne buluruz? iki buluruz. Sabitler de birbirine eşit olacak. A yerine iki yazıyorum bakın buraya. Eksi iki artı iki b. Bu da dörde eşitmiş. Eksi ikiyi bu tarafa alırsam iki b eşittir altı. Her iki tarafı ikiye bölersem b'yi de buradan üç buluruz. Bizden fx fonksiyonunu istiyor. Fx fonksiyonu ax artı b tipinde demiştik. A yerine iki, b yerine üç yazarsak iki x artı üç şeklinde buluruz fx fonksiyonunu.
Evet, tek ve çift fonksiyonlara geldik. Eksi a virgül a kapalı aralığından eksi a virgül a kapalı aralığı R'nin alt kümesi, tamam. F fonksiyonu eksi a virgül a'dan R'ye tanımlanmış. Her x eleman eksi a virgül a için f eksi x eşittir eksi fx oluyorsa f fonksiyonuna tek fonksiyon denir. Bakın tanım aralığı önemli. Eksi a virgül a kapalı aralığından. Şimdi burada f fonksiyonunda x yerine eksi x yazdığımda sonuç f fonksiyonunun eksi işaretlisi negatifi oluyorsa f fonksiyonuna tek fonksiyon denir. Ya da şöyle de diyebiliriz ifade ederken. X yerine eksi x yazdığımda bu f fonksiyonu eksiyi dışarı atıyorsa bu fonksiyona tek fonksiyon denir. Tek fonksiyonların grafikleri orijine göre simetriktir. Unutmuyoruz. Tek fonksiyonların grafikleri orijine göre simetriktir. Sorularda öyle söyleyebilir. Mesela f fonksiyonu tek fonksiyondur demez. Der ki f fonksiyonunun grafiği orijine göre simetriktir. O zaman ben bu ifadeden bu fonksiyonun tek fonksiyon olduğunu anlamalıyım. Yine her x eleman eksi a virgül a kapalı aralığı için f eksi x eşittir fx oluyorsa, bakın x yerine eksi x yazdığımda eksiyi yutuyorsa fx oluyorsa f fonksiyonuna çift fonksiyon denir. Çift fonksiyonların grafikleri de y eksenine göre simetriktir. Y eksenine göre simetriktir dediğinde fonksiyonun çift fonksiyon olduğunu anlayacağım. Gerçek sayılardan gerçek sayılara tanımlı aşağıdaki fonksiyonlardan hangileri çift fonksiyondur? Çift fonksiyonların grafikleri neydi? Y eksenine göre simetrikti. Bakın bu y eksenine göre simetrik değil. Bu y eksenine göre simetrik değil. Bu y eksenine göre simetrik değil. Bu da y eksenine göre simetrik değil. Ama şu grafiğe bakın. Sol tarafla sağ taraf y eksenine göre tam simetrik. O zaman bu çift fonksiyondur. Hangileri tek fonksiyondur? Neydi tek fonksiyon? F eksi x eşittir eksi fx. Öyle yapacağız. F fonksiyonunda x gördüğümüz yere eksi x yazdığımızda sonuç fx fonksiyonunun eksi işaretlisi geliyorsa ya da hiç onunla uğraşmayacağız. X'lerin kuvvetlerine bakacağız. Tek fonksiyonla tek fonksiyonda x'lerin kuvvetleri tek olmalı. Bakın x'in kuvveti çift gitti. Hemen siliyorsunuz. Sabit fonksiyon da şey sabit eleman da e, çifttir, unutmayın. Çünkü burada ne var? Çarpı x üzeri sıfır var. sıfır çift olduğuna göre x'lerin kuvvetleri çifttir. Bakın bu çift fonksiyondur. Biz teki arıyoruz. Bakın x'in kuvveti üç. X'in kuvveti burada yazılmamış. Yazılmamışsa ne vardır? bir vardır. üç tek sayı, bir tek sayı. O zaman bu tek fonksiyondur. Şuna bakıyorum. Kuvveti çift, kuvveti tek. Bu ne çifttir ne de tektir. Cevap ne oldu o zaman? Yalnız iki oldu.
Hangileri tek ya da çift fonksiyondur? Eksi ikiden iki, eksi iki virgül ikiden R'ye, tamam. Bakın kuvveti çift, kuvveti çift, sabit, sabit de çiftti. O zaman birincisi çift fonksiyondur. Birincisi çift fonksiyondur. İkinciye bakalım. Eksi bir virgül üç kapalı aralığından. Bakın tanım bize ne demişti? Eksi a virgül a kapalı aralığından. Bakın şurası eksi iki virgül iki tanıma, tanıma uyuyor. Ama bu tanıma uymuyor. O zaman bu teklikten çiftlikten söz edemeyiz. Şuna bakalım. R'den R'ye tanımlanmış. Hx x kare eksi x. X yerine eksi x yazdığımda eksi x'in karesi eksi mutlak değer eksi x. Eksi x'in karesi nedir? Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitifti. Eksi. Negatif sayılar mutlak değer dışına pozitif çıkardı. Ya da bunu şöyle yazdığımda, bakın şunu şöyle yazdığımda mutlak değer eksi bir çarpı eksi bir çarpı x. Sonra bu eksi birin mutlak değeri çarpı mutlak değer x. Eksi birin mutlak değeri de birdir. Yani sözün özü bu da mutlak değer x'e eşittir. Bakın ne oldu? İlk duruma döndü değil mi? Hx'in aynısı oldu. Eksiyi yuttu. Demek ki bu çift fonksiyon. Çift fonksiyondur bu da. Cevap ne oldu o zaman? bir ve üç oldu. Evet. Demiş ki fonksiyonu tek fonksiyon olduğuna göre. Bakın tek fonksiyonda dedik ya x'lerin kuvvetleri tek olmalı. O zaman kuvveti çift olan bu x'in burada ne işi var? Hemen yok edelim. Ne olur bu? A eşittir dört olur. Tek fonksiyon olduğuna göre sabitin de çift olduğunu söyledik değil mi? Sabitin yanında da x üzeri sıfır çarpanı var. O zaman bunu da yok etmeliyiz. A yerine dört yazarsam dört artı b eşittir sıfır. Artı dördü attım öbür tarafa. B'yi buradan ne buluyorum? Eksi dört buluyorum. Bizden ne istiyor? F üçü istiyor. Fx'i yazalım önce bir. Şu x kareyi yok ettik zaten. B yerine eksi dört yazdığımda eksi dört eksi iki eksi altı x. Şunu da yok ettik. Şimdi f üçü bulabilirim. F üç x yerine üç yazarsam eksi altı çarpı üçten eksi on sekiz, cevap Diyarbakır. Fx fonksiyonunu y eksenine göre simetriktir. Fx fonksiyonunun grafiği y eksenine göre simetrikse bu nasıl bir fonksiyondur? Çift fonksiyondur. Çift fonksiyonlarda kuvveti çift olmalıydı değil mi? X'lerin kuvvetleri çift olmalıydı. O zaman kuvveti tek olan şu iki ifadeyi yok ediyoruz. Bu durumda a eksi b eksi dört eşittir sıfır ise a eksi b dörttür. A artı b eksi altı sıfır ise a artı b altıdır. Taraf tarafa toplarsam eksi b artı b gitti. iki a eşittir on. Her iki tarafı ikiye bölersem a buradan beş. A yerine beş yazar öbür tarafa atarsam ikinci denklemde B'yi de ne bulurum? altı eksi beşten bir bulurum. Bu durumda A'yı B'yi yerine yazdığımda fx fonksiyonu A'yı beş yazdım. beş eksi birden dört x üzeri dört.
Öbürleri gitti zaten. Sadece bu kaldı. Biz f biri arıyoruz. X yerine bir yazarsam dört çarpı birden cevap Diyarbakır olur. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği, bakın bu da orijine göre simetriktir. Bu nasıl fonksiyondur o zaman? Tek fonksiyondur tabii ki. Bakın tek fonksiyonlarda ne demiştik biz? F eksi x eksi fx'e eşittir. O zaman gelir burada f eksi x yerine eksi fx yazarım. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. Bu ifade neye dönüşür? Fx artı fx eşittir x küp artı dört x. Fx ile fx'in toplamı iki tane fx olur. Bu da neye eşit olur? X küp artı dörde eşit olur. X küp artı dört x'e. Her iki tarafı bir de ikiye bölersem o zaman fx'i tam manasıyla tespit etmiş olurum. X küp artı dört x bölü iki. İşte burada f fonksiyonunda x gördüğüm yere dört yazarsam f dördü bulabilirim. Ne olur? dördün küpü altmış dört. dört kere dört on altı bölü iki. altmış dört ile on altıyı topladım seksen. sekseni ikiye böldüm. kırk olur. Bu da Adana'dır. Evet, f a virgül iki kapalı aralığından R'ye fx eşittir b eksi iki x küp artı x kare artı a artı dört fonksiyonu çift fonksiyon olduğuna göre. Bakın dedik ki çift fonksiyonsa e, x'in kuvveti tek olmamalı. Bunun burada işi yok. O zaman yok ediyoruz. Yok edersek buradan b'yi ne buluruz? iki buluruz. A lazım bir de. Bakın tanımda demiştik ki, bir daha hatırlatalım. Tanımda dedik ki eksi a virgül a kapalı aralığından R'ye f eksi x eşittir fx oluyorsa bu f fonksiyonuna çift fonksiyon denir. O zaman a sayısı, yani şunlar birbirinin ters işaretlisi olmalı. Demek ki a sayısı ne olmalı? Eksi iki. Peki gelir bu a'yı ve b'yi yerine yazarsam fx fonksiyonunu b yerine iki yazdım, x küp gitti. Fx fonksiyonunu x kare, a yerine de eksi iki yazdım. Eksi iki artı dörtten artı iki buldum. Şimdi biz fx'i bulduğumuza göre f ikiyi bulabiliriz. X yerine iki yazıyorum. ikinin karesi dört. dört artı ikiden f ikinin değerini altı buluruz. on dörde geldik. Bu bölümün son sorusu. Diyor ki gerçek sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları için f tek fonksiyondur. Hemen yazalım. F tek fonksiyonsa f eksi x eşittir eksi fx. G çift fonksiyondur. Hemen bunu da yazalım. G eksi x eşittir çift fonksiyonsa g x olmalı. Buna göre hangileri tek fonksiyondur? Şimdi ben bu f artı g fonksiyonunda <coughs> özür dilerim. F artı g fonksiyonunda x yerine eksi x yazdığımda F eksi x artı g eksi x'i elde ederim. Şimdi bu ifade eksi fx artı gx oluyorsa tek fonksiyondur. Bakalım. F fonksiyonu tek fonksiyondu. Burası ne olur? Eksi fx. G fonksiyonu çift fonksiyondu. Bu da gx'e eşit. Bakın eksi parantezinde fx artı gx olsaydı tek fonksiyon diyecektim. Ama öyle olmadı. O zaman bu ne tektir ne de çifttir. bire eledik. F çarpı G'ye bakalım. F çarpı G fonksiyonunda x yerine eksi x yazdığımızda f eksi x çarpı g eksi x. Eğer bu ifade eksi fx çarpı gx oluyorsa f eksi x tek fonksiyondu. Eksi fx olur. Çarpı gx çift fonksiyonu, bu da eksi yutar. Bakın birinci durumda fx çarpı gx'in eksilisine eşit oldu. Demek ki iki tek fonksiyondur. Eksilisine eşit olduğu için bu tek fonksiyondur. Geldik üçüncüyü belirlemeye. F bileşke G. F bileşke G'de de ben x yerine eksi x yazdığımızda eksi f bileşke gx'i elde ediyor muyuz? G çift fonksiyondu. Bu eksiyi yutar. F gx oldu. Bakın bu çift fonksiyon oldu. Eksiyi yuttu değil mi? Bu değilmiş. Demek ki cevap yalnız iki. Evet arkadaşlar, ters fonksiyona geçmeyelim şimdi. Dersi burada bitirelim. Bir dahaki videoda ters fonksiyonları işlemiş olacağız inşallah. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.